Aslen nenni nenni dost nenni. Benim sevdiceğim ol Şahı Merdan.
Biz birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza edeceğiz. Birbirimize daha çok sarılacağız. Birbirimizi daha çok seveceğiz, daha çok sayacağız. Daha güçlü olacağız inşallah.
Evet, basıyoruz. Evet, Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah.
Bugün burada atılacak olan temel
Sayın Atsız Afşın Yılmaz aramızda. Ona da hoş geldiniz diyorum. İnşa edeceğimiz cemevini, kültür merkezine, külliyeyi, ismine ne derseniz deyin, gönlünüzün hangisini koyarsanız koyun, onun e, tesis edilecek olan arsayı Sayın Devlet Bahçeli bize bağışlamıştı. Bir de dilekleri, gönülde muratları hasıl olan.
Bu bendeki aşk olmasa.
Haklıyla haksızın sınırını kanıyla çizen şehitler şahı Hüseyin-i Kerbela aşkına.
Açmalı bugün ömrüm ömrüm. Kayma bu yoldan Allah, hü Allah eyvallah.
Yaşamınıza güzellik ve iyilikler katar. Hizmetinizden şefaat bulasınız. Gerçek
Ali zalimlere biat etmedi.
Güzeller aşkına çalar bir zaman.
Değerli canlar, bu yıl on dördüncü geleneksel aşure etkinliğimizde yine hep beraberiz. Ne mutlu bize, birliğimiz daim olsun. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetimize, bayrağımıza, vatanımızın bütünlüğüne sahip çıkmazsak Irak oluruz, Libya oluruz, Suriye oluruz. Emperyalizme karşı her daim uyanık olma diye bir görevimiz olmalı. Eğer ülkemiz yabancıların çizmeleri altında kalırsa ne caminin ne cemenin önemi kalır.
Dünyanın en stratejik bölgesinde yaşıyoruz. Hangi etnik kimlikten gelirsek gelelim, Türk kimliği etrafında kenetlenmezsek sonucu ülkede yaşayan tüm etnik kimlikler için felaket olur. Gelin pirimizin de dediği gibi iri olalım, diri olalım, bir olalım. Toroslar Belediye Başkanımız Sayın Atsız Afşin'e huzurlarınızda yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Başarısı daim, hak yardımcısı olsun.
Emekler çok büyüktür her iki taraftan.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Artık geleneksel hale gelmiş olan bu aşure lokmamızı burada Yunus Emre Kültür Merkezimizde yapmanın, sizleri burada ağırlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Alana geldiğimizde az önce semah dönen çocuklarımızın bizi güler yüzle kucaklayarak karşılaması, Kızılkaya köyümüzden, Dalakderesi'nden, efendim ilçemizin her yerinden, şehrimizin her yerinden gelen canlarınla kucaklaşmamız, bizi güler yüzle, tatlı dille karşılamaları bizi son derece mutlu etti, memnun etti. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin makamında ayak ucunda altı bin metrekarelik bir arsaya cemevi temel atma törenini gerçekleştirdik. İnşaat başladı inşallah. Peki bunun önemi neden buna güzellik diyorum? on sekiz Aralık iki bin yirmi ikide Mersin'de yapılan mitingimizde kıymetli Mehmet Şahin dediğimiz Mehmet Şahin ağabeyimizin genel başkanı olduğu Toroslar Alevi Kültür Derneği'nin de üyesi olduğu Horasan Erenleri Federasyonu'na Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli tarafından bu arsa tahsis edildi. Hediye edildi. Genel Başkanımız bugün değil, dün değil, geçen hafta değil, üç ay önce değil, beş ay önce değil, on iki yıl önce gidip satın almıştı. Niye satın almıştı? Orayı sevdiği için, oraya kıymet verdiği için, değer verdiği için, sizlere değer verdiği için, sizleri sevdiği için, birliği, beraberliği, sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü öne çıkarmak için satın almıştı ve federasyonumuzun bir talebi olmamasına rağmen ben de sürecin içerisinde olduğum için bizzat biliyorum. Burayı federasyonumuza bağışladılar. Mehmet Şahin dedemiz de anlatırlar. Kendilerine buraya Devlet Bahçeli Cemevi yapılsın mı diye sorulduğunda da hayır, burası Horasan Erenleri Cemevi olacak. Biz bunu siyaset için yapmıyoruz. Gönül bağımızı kuvvetlendirmek için yapıyoruz. Birliğimizi, beraberliğimizi kuvvetlendirmek için yapıyoruz dediler. Ve orası Horasan Erenleri Cemevi olarak inşaatı başladı. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu neden önemli biliyor musunuz? Bunu neden bir güzellik olarak söylüyorum? dört kapı, kırk makam, on iki imam anlayışı doğrultusunda dört tane kapısı olacak, on iki tane kubbesi, kırk tane sütun olacak. Tamamen Alevi değerlerine göre inşa edilecek ve kullanılacak bir yer. Bizi ayrıştıran, gayrıştıran, ötekileştiren, ayrılık aramıza ayrılık, gayrılık sokan, sokmak isteyenlere, hatta Almanya'da Alisiz Alevilik ortaya koymak isteyenlere, bizi bölmek, parçalamak isteyenlere karşı bu çok önemli bir iradedir. Liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli birkaç ay önce meclis konuşmasında Alevi kardeşlerimiz cemevi ibadethane diyorsa orası ibadethanedir diyen kişidir. Yine liderimiz Alevi de bizim, Sünni de bizim, cami de bizim, cemevi de bizim diyen kişidir. Kendisini buradan saygıyla selamlıyorum. Biz biriz, beraberiz. Sizleri seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Sizleri kucaklıyoruz. Bir farkımız yok. Farktan, ayrılıktan, gayrılıktan bahseden kötü niyetlidir. Bizi bölmek isteyen, parçalamak isteyen, bizi uzaklaştırmak isteyen kötü niyetlidir. Biz birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza edeceğiz. Birbirimize daha çok sarılacağız. Birbirimizi daha çok seveceğiz, daha çok sayacağız. Daha güçlü olacağız inşallah. Ben bu programı gerçekleştiren başta Hüseyin abim olmak üzere kıymetli Mehmet Şahin dedeme, emeğe geçen arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma ve Cemevi'deki canlara canı gönülden teşekkür ediyorum.
Plaketlerini veriyor. Alkışlıyoruz sevgili dostlar. Atsız Afşın Yılmaz'a.
Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle konuşmamın başında selamlıyorum. Tabii bugün Aşure Günü etkinlikleri kapsamında hep birlikte burada bir araya geldik.
Korkarım ki gece hava dur. Allah Allah. Eyvallah, var olun. Çok teşekkür ederim.
Gayrı harap oldu oldu bozuldu cihan.
Evet, güzel bir alkış istiyorum sevgili dostlarım.
Şahatayım eder bu sırrı beyan.
Kur'an'ı gördüm. Allah bir Muhammed Ali diyerek
Ne duydu ne babancı.